Bak neyim varsa alıp götürdün. Daha benden alacağın kalmadı ay. Yıllar yılı da bak sen beni bitirdin. Daha benden alacağın kalmadı oy. Yıllar yılı da bak sen beni bitirdin. Daha benden alacağın kalmadı oy. Düşüne düşüne kafayı yedim. Gittiğin yol yanlış kaç kere dedim. Bak boş yere benim de ömrümü yedin. Daha benden alacağın kalmadı. Oy. Bak boş yere benim de ömrümü yedin. Daha benden alacağın kalmadı. Oy.